15 Kasım Cuma günü MasterChef'te haftanın son elenme adayı bakın kim oldu? Normalde cumartesi günü oynanan son elenme adayını belirlemek için oynanan oyun neden cuma gününe alındı? Bu haftanın dördüncü yani son elenme adayı bakın kim olmuş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bu hafta pota bayağı zorlu geçecek. Eda, Muratcan derken MasterChef'in son zamanlardaki en tehlikeli potalarından birisi oynanacak. Durum böyle olunca yarışmacılar bu potaya girmemek için ellerinde tek bir silah var. O da bugün oynanan son dokunulmazlık oyunuydu. Durum böyle olunca yarışmacılar ellerinden gelen her şeyin fazlasını bile verdiler. Yarışmada şeflerin en sevdiği baharatlar verildi. Ve iki kişi Mehmet Şef, iki kişi Somer Şef'i seçerken Beyza sadece Danilo Şef'i seçti. Danilo Şef isot, Mehmet Şef sumak, Somer Şef ise kimyon aldı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın son yani dördüncü elenme adayını öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutmayın. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.